Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle balon toplama yarışı yapıyoruz.
Evet, bugünkü balon toplama yarışımızın bir kuralı var. Arada ben size soru soracağım. Soru sorduğum kişi duracak, cevaplayacak, ondan sonra devam edecek. O zaman hemen oyunumuza başlıyoruz. Başlayın. Bakalım kim kazanacak? Veli mi kazanacak, Sare mi kazanacak? Bakalım kim kazanacak? Veli bekle, sorun geliyor. Sare'nin en sevdiği çizgi film.
Ee, k- kroni.
Kroni mi?
Koroni. Koroni.
Koroni mi?
İşte öyle bir şey.
Kromi.
Kromi. Kromi.
Devam. Devam. Sare babanın en sevdiği film hangisi?
Dender.
Devam et. Aferin Sare. Çok iyi gidiyorsun. Sa- sanki Sare kazanacakmış gibi hissediyorum. Babası Sare'nin en sevdiği renk.
Ma mavi.
Bekle. Sare Sare bekle. Sare babanın en sevdiği renk hangisi?
Lacivert.
Sare baban ne eve gider? Baban en çok ne yapmaktan hoşlanır? Baban döküyor şu anda. Sare baban ne yapmaktan hoşlanır? Sare cevap vermiyorsun diskalifiye olacaksın.
Eve, evde bir şeyler yapmak.
Evet babası Sare en çok neyden hoşlanır?
Oyun parkına gitmek.
Evet devam bakalım Sare mi kazanacak babası mı? Sare bir tane bardak aldı sadece. Allah'ım hiçbiri yapamıyor muyum? <laughs> Sare ne yapıyorsun? Öyle olmaz. Hayır öyle olmaz.
Yaptım.
Öyle olmaz ki.
Yani ben yapacağım.
Baban kazandı şu
Nasıl yaptı?
Ya baştan.
anda.
Nasıl yaptı?
Baştan yapalım baştan.
Şunları, şunlar şöyleydi. Bunu tek başına bunun içine koydu.
Olsun olsun. Evet, Ben kabul ediyorum.
Kazanan Sare mi?
Ben kabul ediyorum.
Sare mi oldu kazanan?
Evet.
Sen mi oldun kazanan?
Ben orada hızlı davransaydım ben kazanabilirdim. Demek ki o hak etmiş.
O zaman Sare kazandı diye ilan ediyoruz.
Tebrik ediyoruz efendim. Tebrik ediyoruz. Biraz hile karıştırdı ama neyse.
O zaman bir sonraki videomuzda görüşürüz.
Görüşmek üzere. Bay bay.
Bizi takip edip destekler misiniz?